Merhabalar, Benim Evim Neresi kitabımız. Vicdanın yerini bulamayanlar var aramızda. Söylemediğin sözlerle birini çaresiz bırakanların vicdanı boğazında saklanır. Bir adım gitse birini yalnızlıktan çekip alacak olanlar ayaklarına baksınlar. Bir el verse birini karanlıktan kurtaracak olanlar ellerinde bulsunlar vicdanlarını. Görmezden gelenlerin gözünün içinde, başından savanların başının üstünde, içine atanların karın boşluğunda. Oradadır. Kesin orada bir yerdedir. Aramaktan vazgeçmeyin siz. Kaybolmaz vicdan. Korkar, saklanır, utanır, kapanır, yaralanır. Ama kaybolmaz. Kurbanlıktan sıkıldım, zalimliğe soyundum o dönem bende. Maskemi taktım, içimdeki canavarı salıverdim. Çocukluğumun intikamını almak için yetişkinlerin oyunlarını bozdum. Zayıflığımı kapatmak için diğerlerinin zaaflarından vurdum. Yasağı deldim, günaha girdim, suça karıştım. Baştan iyi geldi. Sonra anladım. İnsanın içindeki yangın başkasının gözyaşı ile sönmüyor. Hayal kurmak, büyüyemediğimiz anılardan köprüler kurup kendimizi büyütme biçimimizdir. Aklın yükleri bazen insana çok ağır gelir. Anılar, düşünceler, hesaplaşmalar. Delirdiğimizde aklımızı kaybetmeyiz her zaman. Bazen de aklımızı saklarız. Hiç bulamayacağımız bir yere saklarız. Hatırlamak acı vermesin diye. İhmal de bir şiddet biçimidir. İhmal edilen bir çocuğun suskunluğu acının en gürültü hallerinden biridir. Hayat tamamlanmaktır. Tamamlamadığımız şeyleri unutur ve geride bırakırız. Tamamladıklarımızı ise hep hatırlar ve onların boşluklarını doldurmaya çalışırız. Tam da oradan büyürüz. Hayallerimizin kırıldığı yerden. Kırıklar bize tamamlanmamış işlerimizi hatırlatır. Kırıklar bize yarı yolda bırakılmış umutlarımızı hatırlatır. O kırıkları kaynatmanın tek yolu onları alıp bugüne taşımaktır. Hızlı değişen duygularım bir duygumla baş edemediğim için var. İçimdeki kalabalık adamlar bu ağır benliğimi anca taşıyorlar. Ortadan kayboluyorum. Çünkü varlığım durdukça ağırlaşıyor. Taşabiliyorum. Çünkü bu kadar yarayla sınırlarda kalamıyorum. Dona kalıyorum. Çünkü akan hayata uyamıyorum. Gülerken gördüğümüz herkes mutlu değil. Kahkahalarının sesini kısanlar acının sesini kısmaya çalışıyor olabilir. Neşenin maskesinin ardında yasın görünmeyen yüzü saklanıyor olabilir. Herkesin yası kendine göre. İnsanlar birbirine en çok acılarından tutunur. İnsan başkalarının karanlığında kendi korkularını arar bulur. Onun dağında kendi uçurumuna kavuşursun. Onun kabuğunun altında kendi yaran var sanırsın. Onu iyileştirme umudunda kendi tedavin için umutlanırsın. İnsan canı yansa da bildiğine güvenir. Çünkü bildiğimiz şey acı çekerek sevilmekse bile onu sürdürmek isteriz. Gelenin tanıdık yüklerini, gidenin yabancı gölgelerini taşırız.
Düştüğünde nasıl kalkacaksın sana öğretilmemiş ama büyümek bitmez. Şimdi de öğrenebilirsin. Hayallerine de, hayal kırıklıklarına da sahip çıkabilirsin. Acı ile umut iç içedir. Her zaman hayal kırıklıkları hayallerin yan odasıdır. Her dilde yardım istiyorum. Her inanışta dua ediyorum. Her insanda kendimi arıyorum. Aidiyetsizliğim ipleri kopmuş kuklalara benziyor. Bağlanamadığım insanların ve bağlı hissetmediğim bu hayatın sahnesindeyim. Ama insanlığın evreninde dilsizim, kimliksizim. Hiçbir sahne benim değil. Hiçbir dekor evim değil. Benim evim neresi? Ev bir çocuğun dünyasıdır. Evinde yalnız bırakılmış çocuklar için bu dünya ev değil. İçinde doğduğunuz her ev, evimiz değil. Çocuğuna çocuğunmuş gibi davranmayan ailelerin çocuklarının ilk yılları çocukluk değil. O ev benim evim değil. O aile mezarlığına ev dersem hala hayatta olduğuma ikna olamam. Benim evim neresi? Mutsuz sayılmam. Gelecek hiçbir mutluluğun beni ayağa kaldıramayacağına inancım tam. İçim kapkaranlık değil. Ölmek de istemiyorum. Ama yarın öbür gün ölecek olsam itirazsız teslim olurum. Kendimi ışıksız odalara kapatmış değilim. Gün ışığının altında etrafımı göremeyecek perdeler gözüme inmiş zaten. Yemeden içmeden de kesilmedim. Tadım tuzum yok sadece. Ezbere doyuruyorum karnımı. Öylesine uyanıyorum. Öylesine günü geçiriyorum. Öylesine yatağa giriyorum. Gece olunca uykunun ya ölüm ya da hayat halini uyanık saatlerime çok benzetiyorum. Varım ama aslımı kaybetmişim. Sanki kendi hayatımın üstüne düşmüş gölge gibiyim. Annemin yaptıklarını unutmak için hep başkalarına sığındım. Aşık olduğum zannettiğim kişilerde annemi aradım. Ne oldu biliyor musunuz? Onu bulamadım. Ama benim canımı onun gibi yakacak insanları buldum. Bugünkü anneni değiştirdiğinde sende neler değişecek? Asıl derdimiz şimdiki zamandaki annenin varlığıyla ilgili değildir çünkü. Çocuklukta var olan annenin yokluğuyladır. Çocuğuna gecikmiş anneyi değil, anılarımızdaki anneyi değiştirmek isteriz. Senin hayallerini kafalarına göre ayıklayıp sana planlar sipariş ediyorlar. Sonra sen sana gösterilen hedeflere koşmaya başlıyorsun. Nasıl bir çocuk olduğunu unutmaya başlıyorsun. Sabahları mızmızlanan, mesaide homurdanan, trafikte söven, yatağında iç çeken, rüyalarında ölen bir yetişkine dönüşüyorsun. Hayatını sevmeyen ve gerçek hayatının nerede bittiğini bilmeyen bir ölü çocuk gibi yaşıyorsun. Annem umudunu gençliğinde bırakmış. Kesilen umuduna bir sargı bezi bulduğunu zannedip babamla evlenmiş. Ablamı kendi eksik parçalarıyla sarıp sarmalamış ve kendini büyütemediği yerlerden onu büyütmeyi denemiş.
Çok kırgınsın ama hissetmiyorsun. Çok yorgunsun ama dert etmiyorsun. Çok yalnızsın ama fark etmiyorsun. Çok kızgınsın ama bu saatten sonra fark etmez diyorsun. İdare ediyorsun. Kırılmış ve bantlanmış masadaki vazo gibi, silinmeye çalışılmış, sonra vazgeçilmiş, bırakılmış koltuktaki leke gibi, bir kutuda saklanan ama artık hiç okunmayan eski bir defter gibi. Olan olmuş yani. Kendine geri dönmenin bir yöntemi yok. Kendini bulmanın bir yolu yok. Dönecek bir evim yok. Gidilecek bir yolum yok. Tedavisiz ve telafisiz hayat hikayem gibi bu hikayeyi neresinden tutacağımı çok bilmiyorum. Anılarımı kırmadan, kırılmadan taşıyamasam da dökülenlerin acısını pek hissetmiyorum. Sadece yaşıyorum. Öylesine yaşıyorum. Canımı birden yakmadın. Beni yıkman zaman aldı. Bir zaafımı ortaya bıraksam güldün. Yarım kaldığım bir cümleye başlasam kestirip attın. Bir boşluğumu keşfetsem büyüttün. Bir hayalimi anlatsam küçümsedin. Zamanla ortak zamanlar azalmaya başladı. Ben senin içindeki karanlığın bulunduğu bir çocuk olmaya başladım. Çocukluğunda nereden vurulduysan oradan vurdun bana. Evet, yazarımız psikolog. Bunun yanında medyatik de bir yanı var. Yani videolardan olsun, işte televizyondan filan olsun aşinayız kendisine. Anlaşılan iyi bir okur kendisi ya da öyle tahmin ediyorum. Çünkü bayağı yakışıklı cümleler var kitapta. Hitabı da güçlü. Gerçi bunlar meslekten de ileri geliyor olabilir. Şimdi Umut diye bir karakterimiz var. Onun kırılan umutları, yaralı çocukluğu, ilişkileri, hayatı, ya bütün bunlar yarı sohbet, yarı hikaye şeklinde anlatılmış. Hikaye şeklinde diyorum ama yani işin o hikaye kısmı, işin o kurgu kısmı hayli zayıftı yani. Yani neredeyse yoktu. Çocukların gelişimi ne kadar önemli, işte ne kadar küçük detayların ne kadar büyük sonuçları oluyor. Anne baba olmak, işte ne bileyim ver eline çocuğun telefonu ya da doyur karnını, işte getir götür okula, kreşe artık her neyse. Yani bütün bunlar çok detaylı ve dokunaklı anlatılıyor. Yarım kalmış ilişkiler, insanda yarım kalmış yaşanmamışlıklar, kalabalıklarda yalnız yaşayan insanlar, hatta evde ailesiyle yalnız hisseden çocuklar, insanlar anlatılıyor. Şimdi ben de kişisel gelişim kitaplarının yerini biliyorsunuz az çok. Yani kanalda var videolar. Ya bu kadar çok olmasa bu kitaplar, örneğin bu kitap için neredeyse iyi bile diyebilirim. Ya en azından o doktorluk sıfatından dolayı, o bilimsel yaklaşımından dolayı bile saygıyı hak ediyor. Ha 192 sayfalık kitaptan ya 100. sayfaya geldiğim zaman ben alacağımı almıştım. Yani ondan sonrası o uzun işte bölüm özetleri gibi bir şeydi neredeyse. İşte biraz da derdim bu belki bu kitaplarla. Yani samimi olması Gereken yerde, yani bırakılması gereken yerde bırakılmıyor çoğu zaman. Ya şöyle söyleyeyim, bu video bana anı olarak yeter de artar bile. Yani dönüp de bir daha okur muyum, göz gezdirir miyim? Hiç zannetmiyorum. Evet, ailemizin, çocuklarımızın, kendimizin, hayatımızın kıymetini bilelim. Çor çocuğa da hiç öyle X'ti, Y'di, işte ne bileyim zamaneydi diye isimler koymayalım. Hepsi madem bizim tohumlarımız, malum hasatlarımız da ona göre oluyor, yani hak ettiğimiz oluyor. Ağacı yaşken eğeceğiz mi, bükeceğiz mi, kıracağız mı, bakacağız da bağ mı olacaklar, yoksa dağ mı olacaklar, hepsi bize bağlı. Abone, yorum ve görüşlerinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.